Ne kadar yanılmışım.
Bir saniye.
Ben duyacağımı duydum. Boşuna yorma kendini.
Bak, ne duydun bilmiyorum ama
Ya önce annem, şimdi de sıra babama mı geldi? Ya sen benim ailemden ne istiyorsun ya, ne istiyorsun?
yine dinlemeden mi karar vereceksin?
O senin marifetin.
Sakin olun. Evde olduğumuzu unutuyorsunuz ama.
Kusura bakma, olanları bilmiyorsun.
Bak Zehra, aslında Ömer'in yapmak istediği...
Demir, lütfen bize izin verir misin?
Tamam, çıkıyorum ben.
Neden izin vermedin söylemesine? Ne saklıyorsunuz benden?
Yanımızda birisi varken nasıl böyle konuşursun?
Ya her şeyi biliyor zaten, rol yapmama gerek var mı? Üstelik sen babamla ilgili planlar yaparken.
Ben senin ailenden hiç kimseye zarar verecek bir şey yapmadım. Babasına yaptıklarımızdan asla haberi olmamalı.
Burada olduğum sürece bir ailen olmayacak diyen sensin.
Evet, söyledim. Ama bundan ailene zarar verebileceğimi nasıl çıkardın?
Annemle ilgili bir açıklama yapmadın. Şimdi de babam. Ne düşünmemi bekliyorsun? Artık sana değil, duyduklarıma inanıyorum.
Zehra, biraz konuşabilir miyiz?
Olanlarla bir ilgin yok biliyorum Demir.
Anlatmama izin verirsen...
Dinliyorum. Annemi anlattı mı sana?
Duydum.
Neden gittiğini biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Ne söyledin?
Hiçbir şey. Annesinin gidişiyle ilgili olduğunu mu düşünüyor?
Evet. Evi terk etmek istedi.
Peki kalması için nasıl ikna ettin?
Ayşe'yi mutlu etmek senin elinde. Hatta belki... Ben değil. Ayşe.
Ya anlamıyorum Leyla.